Hayat gülünce çok güzel, kapkara bulutları.
Da bakayım ağzına.
Satanları vurdur. Kardeşlerim bacaklarına bırakır.
Bütün yaşantın yalan olur emin ol. En temizi de karakola giriyor. Umutların
Kusmamaya çalışıyorum şu an.
Ah siktir, yalanlar basittir. Yanan ömrüm değil canım, yüz doksana ellilik.
Beni de kasmaya, kardeşlerimle geleceğim siz köpekleri asmaya.
Genelde derler bu kızlar.
Bu ne?
Baba baba bubblegum, sana gelsin double time. Bu nasıl hustle rhyme? K K K castle lan. Asasa assassin gibi gelir çadoman. Aselamun aleyküm Turkish Batman. Sososo soykırımdan. Baba baba bubblegum, sana gelsin double time. Bu nasıl hustle rhyme? K K K castle lan. Asasa assassin gibi gelir çadoman. Aselamun.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
I O P M Fortnite.